Merhaba değerli izleyicilerim. 13. gece yine sizinle beraberiz. Tabii bu 13. gece geldiği zaman, yani 13. cüzü ele aldığımız zaman bu Ra'd suresinin 19, 20, 21, 22. ayetlerinden bir türlü kopamıyoruz. Yani diyebilirsiniz ki beni devamlı dinleyenler, süreli burayı yapıyorsun, yani bu ayetleri yapıyorsun diyebilirsiniz. Burada hakkınız var ama gel de bu ayetleri geç bakalım nasıl geçeceksin, dağ gibi önümüzde duruyor. Onun için bir kez daha size bu ayetleri anlatacağım. Yüce Allah 19. ayette Ra'd suresinin bir soru soruyor. Efemen ya'lemu ennemâ unzile ileyke min rabbikel hak. Rabbinden sana indirilenin hak olduğunu bilen mıdır? Kemen huve a'ma. Kör gibi midir? İnnemâ yetezekkeru ulul elbab. Ancak akıl sahibi insanlar düşünüp öğüt alırlar. Şimdi bu ayeti kerimede Yüce Allah akıl sahibi insanların özelliklerini sayıyor. Yani düşünen insanın, aklını kullanıp düşünüp öğüt alan insanın özelliklerini sayıyor. Bir bakıma aşağıdaki ayete bakarsak, Adn cennetine gidecek olan insanların amellerini, davranışlarını, özelliklerini sayıyor. Hangi boyutundan alırsanız alın. Yani ister aklını kullanıp düşünen adamın özellikleri deyin, isterse Adn cennetine gidecek olan insanın davranışları olarak alın. Şimdi bir numaraya neyi koyuyor Allah? Soruyu da onunla soruyor. Yüce Allah'ın indirdiği vahyin hak olduğunu bilen, anlayan insan. Demek ki bir numaralı özellik bilmek. Ama neyi bilmek? Hakkı. Neyin hak olduğunu, Allah'ın gönderdiği vahyin hak olduğunu anlamak, bilmek bir numaralı özellik. İşte bu bilen kişi kör gibi midir?
O zaman çok ilginç bir karşılaştırma yaparak Yüce Allah, mukayese yaparak muhteşem bir kural koyuyor. Bilgi görmektir. Cehalet körlüktür. İşte bu ayetin bu kısmı bunu ifade ediyor. Kör olan bir adamla bilen bir adam bir midir diyor Allahu Teala. İnnemâ yetezekkeru ulul elbab. Ancak akıl sahipleri düşünüp öğüt alır. Yani ikinci özellik ne oluyor? Birincisi bilmek, ikincisi aklını kullanıp düşünmek. Bu da adın cennetine giden yoldaki kilometre taşlarından biri. Lüb denen akıl, lüb. Buna akıl selim, aklı selim derler. Bu şekilde manalandırırlar. Ama lüb, unutmayın ki bir şeyin özüne inmek. Özüne. Yani bir haberin, bir olgunun, bir olayın, bilimsel bir araştırmanın özüne inmek. Meselelerin özüne inmek. Bilinmeyen bilinmezlik kabuğunu, konuların bilinmezlik kabuğu vardır. O kabuğu kırıp da özüne inip özünü dışarı çıkarmaktır. Lüb denen akıl. Aklın bu fonksiyonu vardır, bu işlevi vardır. Yani cevizi düşünün, cevizin kabuğunu kırmadan içindeki özü yiyemez. Kabuğunu kıracaksın, özüne ineceksin. İşte akıl meselelerin bilinmezlik kabuğunu kırarak özüne inme kapasitesidir. Aklın böyle bir işlevi vardır. Allahu Teala diyor. İşte bu lüb denen aklı kullanıp, düşünüp öğüt alan adam, hakkı bilen, hakkı tanıyan adam adın cennetine doğru yol alıyor. Akılsız, düşünmeden ve bilmeden asla adın cennetine gidilemez. Bu kadar basit. Kim bu akıl sahibi? Kim bu bilen adam? اَلَّذ۪ينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللّٰهِ وَلَا يَنْقُلُونَ الْمِيثَاقِ. Allah'ın ahdini yerine getirendir. Allah'a verdiği sözü yerine getirendir. Ve la yengulûnel mîthâk, anlaşmayı bozmayandır. Bakın bakın.
Demek ki şimdi bu sıralamaya bakarsak yukarıdan aşağıya doğru, birinci sırada bilmek, aklını kullanmak, ikinci sırada Allah'a verdiği sözü yerine getirmek. Biz Allah'a ne sözü verdik? Ne? Annemizin karnındayken Yüce Allah bizim aklımızı kendisini bulacak bir şekilde programlıyor. Aynen bilgisayarın programlaması gibi. Orada ruhumuza Allah'ı bulacak şekilde, onu tanıyacak, ona iman edecek şekilde programlıyor. Doğduktan sonra öyle bir eğitim alırsak, Elest bezmini yerine getiriyoruz. Ters bir eğitim alırsak virüs giriyor bu sefer programa, virüsü bozuyor. O zaman Allah'ın ahdini yerine getiremiyorsun. Ona iman etmeyen adam Allah'ın ahdini yerine getiremiyor. Allah'a verdiği sözü yerine getiremiyor demektir. Ama Allah'a verilen sözün başka bir anlamı var. İnsanlar anlaşma yapar, birbirlerine söz verirlerse o sözü aynı zamanda Allah'a vermiş oluyorlar. Çünkü iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi konuşursa da bile Allahu Teala onların yanındadır. Nikah kıyarken attığımız imzayı Allahu Teala tanıyor. Anlıyor musunuz? Yani Allahu Teala onu tanımasa sen bir araya gelemezsin o kızla. Nikahı yaptın, o nikah meşru yapıyor bunu. Çünkü Allah da o nikahı tanıyor. Demek ki biz aramızda bir sözleşme yaptığımız zaman da Allah'a söz vermiş oluyoruz demektir. Yaptığımız nikahta Allah'a söz vermiş oluyoruz demektir. İşte kullar kendi aralarına, insanlar kendi aralarında yaptıkları sözleşmeye Allahu Teala da imza koyuyor. İşte bu sözleşmeyi bozmayandır. Ve la yengulûnel mîsâk, anlaşmayı da bozmayandır. Bir sözleşme var, bir ahitleşme var, bir de anlaşma var. Bu anlaşmayı da bozmayan demektir. Bunun manasını tersine çevirirsek, bir üstteki ayetle bu ayetten giderek mana verirsek, ahdi bozmak, anlaşmayı bozmak akıl dışı bir davranıştır. Anlıyor musunuz değerli kardeşlerim? Bu akıl dışı davranışı gerçekleştiren adam da adın cennetine gidemez.
Bu sefer bir alttaki ayette de diğer özelliklerini sayıyor Allahu Teala. وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ. Allahu Teala'nın bitişmesini emrettiği şeyleri bitiştirmesidir. Akıl sahibi adam budur. Veya adın cennetine gidecek olan adam bunları yapmadan gidemez. Nedir Allah'ın bitişmesini emrettiği şeylerin bitişmesi? Mesela bunu önce psikolojik boyutuyla ele alacağız. Sonra sosyolojik boyutuyla ele alacağız. Psikolojik boyutuyla buradaki bitişme insan aklı, gönlü ve nefsinin bitişmesidir. Yani biz insanı bu Kur'an-ı Kerim, Allahu Teala Kur'an Üniversitesi'nde öyle eğitmek istiyor ki kullarımın iç aleminde şeytanın sızacağı, gireceği bir eşik olmasın. Çünkü akıl, gönül ve nefis ayrı ayrı çalışırsa onların arasından şeytan girebiliyor. Ama Allahu Teala'nın maksadı, eğitimin maksadı Kur'an'ın akılla gönülü ve nefsi birleştirip aradan şeytanın sızmamasıdır. Biz buna modern eğitim psikolojisinde bütüncül eğitim diyoruz. Yani insanı eğitirken bütüncül olarak eğitmek lazım. Yani hem zihin, hem gönül, hem nefis beraber geliştirilmeli. Sadece zihin boyutunu geliştirirseniz gönülsüz adamları yetiştirirsiniz. Bugünkü eğitim sisteminin yaptığı bu. Yani bugünkü dünya insanlığının, bakın bugün dünya insanlığı diyorum. Sadece Türkiye, sadece İslam alemi değil. Dünya insanlığının yapamadığı, eğitim sisteminin yapamadığı bu. Nedir? İnsanları zihinsel olarak geliştiriyoruz. Fakat gönül olarak onları geliştiremiyoruz. Gönülü nadasa bırakıyoruz. Nadasa kelimesini biliyorsunuz artık. Yani çoğunuz köylü vatandaşsınız. Biz köyden geldik yani. Çobanlıktan geldik biz. Nadasayı biliriz. Yani arazi bir zaman ekmemek bir sene, bir dahaki seneye daha verimli olsun diye. Buna nadasa deriz. Biz gençlerin, çocukların, gençlerin ve insanların, yetişkinlerin gönül boyutunu geliştirmiyoruz. Gönül boyutu eğitilmeyince ne olmuş oluyor? Sevgi gönülde, korku gönülde, sadakat gönülde, inanç duygusu gönülde, iffet gönülde.
Bunları geliştiremiyoruz demektir yani. Bunlar nadasa kalıyor, bodur kalıyor. Ama adama bakıyorsun, öğretiyorsunuz fizik, kimya, biyoloji filan, oho! Zihin çok ileride. Ama adam ahlaken sıfır. Gönül boyutu sıfır. Ama beriden zihnini eğitiyorsunuz, profesör yapıyorsun, ben ne? İşte onun için bakın, İnsanlar medeniyette zirveye ulaştık. Dünyanın en güçlü devleti biziz işte. Bilgide, teknolojide, uzay araştırmalarında çok ileri gittik efendim, tıpta çok ileri gittik ama binlerce kilometre öteden gelip efendim milyonlarca insanı öldürmekten vazgeçmiyor. İşte bu ne demektir? Gönülsüzlük demektir. Merhametsizlik demektir. İşte biz bu duyguları, yani dediğim sevgi, merhamet, sadakat, iffet gibi değerlerin üzerine oturduğu gönül boyutunu geliştiremiyoruz. Bu bakımdan akıl, zihin boyutu gelişirken gönül boyutu da gelişecek. Nefis boyutu da gelişecek. Yani nefsi emmareden nefsi levvameye, nefsi mülhimeye ve nefsi mutmainneye doğru çıkacak. Bu zihin, gönül, nefis yukarı doğru gelişirken birleşiyorlar, tevhide ulaşıyorlar. Burada tevhid oluyor. Anlıyor musunuz değerli kardeşlerim? Akıl gönül oluyor, gönül akıl oluyor, nefis akıl oluyor. Bütünleşiyor da. İşte bunu yaptığın an insanı kamil meydana geliyor. Buradaki ayette, dönelim ayetimize, bitişmesini emrettiği şeylerin bitiştiren adamdır. Akıl sahibi adam, bilen adam, hakkı anlayan adam veya adın cennetine girecek adam. İşte o bitişiklik önce psikolojik anlamda insanın içsel yapısında olacak. Sonra sosyolojik bakımdan insanlar bitişecek, gönüller bitişecek. Sıla-i Rahim dediğimiz olay bu. Yani eski alimler bunu böyle nitelendirmişler ama ben daha geniş anlatıyorum size. Sıla-i Rahim dediğimiz, işte bayramlarda gidiyoruz, öyle annemize babamıza bayramdan bayrama değil, her zaman gitmek lazım ama tabii çağımızın getirdiği çalışma iş sistemi böyle yapıyor bunu. Efendim, demek ki insanların gönülden kaynaşması gerekiyor. Gönül eğitimi almış insanlar kin beslemezler. Düşmanlık beslemezler. Onlarda nefret duygusu yoktur. Onlarda ötelemek yoktur. Ben, sen, o yoktur. Dolayısıyla işte o gönül bitişmesi, insanların toplumda birbirlerini sevmeleri, İşte bu bir emirdir. Allahu Teala'nın kaliteli Müslümanın gereği budur. Ne diyor Peygamberimiz? Allah'a yaklaştıran bir sevgiyi oluşturmak benim amacımdır. Hangi ayet? Şura suresi ayet 23. Gidin açın bakın. Ecran illel meveddete fil gurba. Mevedde sevgi demektir. Fil gurba Allah'a yaklaştıran, Allah'a yaklaştıran bir sevgiyi oluşturmaktır benim peygamberlik amacım diyor. Demek ki sevgiyi topluma yaymak, insanların gönüllerini kaynaştırmak, birbirlerini sevmeleri, işte adın cennetine giden yolda bir kilometre taşı da budur. Ve yahşevne rabbahum. Rablerine saygı duyarlar. Akıl sahibi adam, adın cennetine gidecek olan adam, Allah'a, Rablerine saygı duyarlar. Yani bu insanlarda saygı anlayışı gelişmiş, saygı denen ahlaki değer gelişmiş. Tabi saygının bir numarası Allah'a karşı olacak. Ondan sonra birbirimize karşı olacak. Annemize babamıza karşı olacak. Aile içinde olacak. Eşler birbirine saygı duyacak. Efendim çocuklar ebeveynine saygı duyacak. Ve toplumda herkes birbirine saygı duyacak. İşte bu saygı denen değerin burada Allah-u Teala ele alıyor. Tabii Allah'a olan saygıyı ele alıyor burada. Allah'a saygı duyan insan diğerlerine de saygı duyar. Allah'a saygı duymayan insan başkalarına saygı duymaz, insanlara saygı duymaz. Ve yehâfûne su'el hisab. Devam ediyor. O adın cennetine gidecek olan insanın özelliklerine, mahşerdeki o korkunç azaptan korkar. Hesabın kötüsünden korkar diyor. Kötülüğünden korkar. Yani bu ne demek? Bütün davranışlarına şu korku sinmiştir diyor. O adın cennetine giden adam. Mahşerde yaptığım işin cevabını vereceğim, hesabını vereceğim. Bunu düşünen adam ahlaksızlık yapamaz efendim. Bunu ben düşünürsem burada size yanlış bir şey söyleyemem efendim.
Yani bir insanın imanı, ahirete imanı varsa, bir gün ben mahşerde bu yaptığım davranışın hesabını vereceğim diye sağlam bir imanı varsa o ahlaksızlık yapamaz. Yani ahlaksızlık derken yanlış anlamayın. Daha evvel de bir saydım size, yine söyleyeyim. Cinsellik bunun bir parçasıdır. Bakın, bilim ahlakı vardır. İnanç ahlakı vardır. Sosyal ahlak vardır. Ekonomik ahlak vardır. Siyasi ahlak vardır. Hukuki ahlak vardır. Cinsel ahlak vardır. Yani vazife ahlakı vardır. Mesela bunu söyleyen Kant. Efendim, dolayısıyla bütün bu ahlak alanlarında bu ahiretin sağlam imanı efendim ahlakı ayakta tutar. İşte bu özellikleri de, bu özelliği de koydu Yüce Allah burada. Devam ediyor. وَالَّذ۪ينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ. Rablarının rızasını kazanmak için sabrederler. Bu sabır manevi imtihanın zirvesidir. En son derstir. En zor ve en son derstir. Yani Kur'an-ı Kerim Üniversitesi'nin önden mezun olmak, insanı kamil olmak diyelim, kaliteli Müslüman olmak diyelim, kaliteli bir şahsiyete sahip olmak diyelim, hangisini diyersek diyelim. Bütün bu derslerin en zoru sabırdır. Ve en son derstir. O dersi verdim mi manevi diplomayı alıyorsun. Kur'an-ı Kerim Üniversitesi'nden diplomayı alıyorsun. Kaliteli Müslüman olmanın diplomasını alıyorsun. Anlıyor musun? O sabır olmadan ne muhsin olabilirsin, ne muttaki olabilirsin, ne muhlis olabilirsin. Bu çok zor bir imtihan. Yani sabır çok zor bir iş. Onun için Peygamberimize diyor ki Ahkaf suresinin son ayetinde vasbir, sabret, kema sabara ulul azm. Ulul azm sahibi, azım sahibi peygamberler gibi sabret ya Muhammed. Ha, sabır çok zor bir olaydır. Nedir sabır hocam, böyle sabır sahip deyip duruyorsun ama biz bu kavramı anlamıyoruz <laughs> diyebilirsiniz yani. Ben de haklısınız yani bu soruyu.
Sabrı bize yanlış anlattılar. Bunu söylemem gerekiyor. Sabır yani zengine zekat vermek düşer. Fakire de sabretmek düşer. Pasiflik anlattılar bize, pasiflik. Yani elini ovuştur, devamlı muhtaç olacak yani manasına aldılar bunu. Hayır, o değil. Sabır aslında problemin altında ezilmeden problemi çözmektir. Göğüs germektir. Bu problem sosyal problem olur, bu problem ailevi problem olur, bu problem devlet problemi olur, bu problem devleti yönetenler için siyasi problem olur, ekonomik problem olur. Altında ezilmeden ona karşı efendim göğüs germek, o problemi çözmektir sabır. Kolay değil bu iş. Bir iş neyi gerektiriyorsa onu yapabilmedir sabır. Bir iş neyi gerektiriyorsa onu yapabilmektir sabır. İşte bu sabır çok zor bir olaydır ve son derstir ve diplomayı bundan sonra alıyoruz. Sabırdan imtihan sonra. Allahu Teala bizi sabırla imtihan ediyor tabii. Her zaman imtihan içindeyiz. İşte burada diyor ki Yüce Allah, akıl sahibi adam Allah'ın rızasını kazanmak için sabreder. O problemlere göğüs gerer. Onları çözmek için uğraşı verir. Zengine zekat vermek düşer, fakire sabır. Yani ne demek? Fakir de fakirliğini çözecek. O problemi, fakirlik problemini çözecek. O da zengin olacak demektir. O da veren el olacak demektir. Olay bu. Kusura bakmayın biraz <laughs> sesim çıkıyor. Çıkmasın mı yani? Zor yerdeyiz yani. Zor. Ben de sabrediyorum <laughs> yani orada zor yerdeyiz. Ve akamus salate, namazı kılarlar. Bak bak bak, kaçıncı sıraya koydu namazı? Bak, birincide bilmek, ikincide aklını kullanıp düşünmek, üçüncüde Allah'a verdiğin sözü yerine getirmek, dördüncüde anlaşmayı bozmamak, beşincide Allah'ın bitişmesini emrettiği şeyleri bitiştirmek, altıncıda Allah'a saygı duymak, yedincide ahiretteki o korkunç hesaptan korkmak, sekizincide Allah rızasını kazanmak için sabretmek, dokuzuncuda namaz kılmak. Namaz ne yapacak? Namaz bizi kötülüklerden alıkoyan, ahlaksız davranışlardan alıkoyan bir ilaçtır. Namaz ibadeti değerli kardeşlerim, bunu böyle anlayın. Nasıl doktora gidiyorsun, veriyor sana bir ilaç, diyor ki bunu 8 saatte bir alacaksın. Efendim işte antibiyotik 3 defa alacaksın. 8 saatte bir, 3, 8, 24. Allah diyor ki pisliklerden, fuhuştan, kötülüklerden, ahlaksızdan korunmak için de 5 vakit namaz kılacağız.
Anlıyor musun? Ama namazı kılıyoruz ama gene ahlaksızlık yapıyoruz yani. Oho! Yani o ilacı doğru almıyor adam. Anlıyor musun? Yani ihlası yok, samimiyeti yok, hoşusu yok diyelim. Mü'minun suresinde olduğu gibi. Neyse oraya geldiğimiz zaman onları konuşuruz. Şimdi ve enfekû mimma razaknâhum sirran ve alâniyeten. Malından gizli ve aşikar infak eder. Bak adama bak. Adam cömert. Adam fedakar. Adam fakirlerin elinden tutup kaldırmak için fedakarlık yapar. Yani paylaşım psikolojisi var. Paylaşım ahlakı var adamın. Yani bunu cömert deyin, paylaşım ahlakı deyin, ne derseniz fakirin elinden tutmak deyin, deyin. Nasıl anlatabilirseniz anlatın. Ama adam gizli ve aşikar yapar diyor. Niye gizli ve aşikar diyor Allahu Teala? Kamuya yardım ettiğin zaman aşikar, kişiye yardım ettiğin zaman gizli yapacaksın. Onun onurunu kırmayacaksın demektir. Anlıyor musun? Yani diyelim ki cami yapacak adam, efendim çeşme yapacak, bunu açıktan yapacak. Ama kişiye verirken gizli vereceksin. Bu iki metottur. İnfakta iki metottur bu. Ve yedra'ûne bil haseneti seyyi'e. Bu adam kötülüğe iyilikle mukabele eder. Oo, bizim hiç yapamayacağımız bir iş. Ha burada kaldık şimdi. Ha bu kaç etti? 9, 10, 11. de kaldık. Burada sınıfta kaldık. Bunu yapacak adamı gösterin bana. Yani kötülük edecek ona adam, o ona iyilik yapacak. Kötülüğü iyilikle defeder diyor. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. Fussilet suresinde diyor Allahu Teala. Sen sana kötülük yapanın kötülüğünü güzellikle defet, o düşmanın sana sıcak dost olacak diyor. Ayete bak. Muhteşem bir değişim vardır. Yani kötülüğe iyilikle mukabele etmenin muhteşem bir değişim olayı yapacak. Senin düşmanın diyor, senin dostun olacak. Aman ya Rabbi. Bu garantiyi veren ben değilim, Allah. <laughs> Vermiş orada. Bunları yaptık şimdi diyelim. Bu 19'dan saydık. 19, 20, 21, 22 ayeti anlattık Ra'd suresinin. Burada önümde.
Nedir bu? Bu adamın gittiği yer neresi? Allahu Teala diyor ki cennatu adnin yedhulunaha ve men salaha min abaihim ve ezvacihim ve zürriyatihim vel melâiketu yedhuluna aleyhim min kulli bab. O adın cennetine gidecek. Bu davranışları sergileyen adam adın cennetine gidecek ve annesi, babası, çocukları, hanımı da iyi ise onları da ona vereceğim diyor. O adın cennetine göndereceğim. Melekler de her kapıdan onun yanına girecekler. Selam diye onları karşılayacaklar. İşte değerli kardeşlerim, bilmek şu kafadan başlıyor. Aklını kulların düşünmekten başlayıp ta kötülüğe iyilikle mukabele eden giden yolda adın cennetinin kilometre taşlarını Yüce Allah bizlere verdi. O cennete gidenlerden eylesin diyelim. Değerli kardeşlerim, bu akşam da geldi bizim sohbetimizin sonuna ve sizlere hayırlı iftarlar, geleceğinizin aydınlık ve bereketli olmasını Yüce Rabbimden diliyorum. Hoşça kalın.